Size Atatürk köşemden yayın yapıyorum. Öğretmenler Günü'nde. Atatürk zaten her şeyi bize söylemiş. Sadece yapmamız gereken onun sözlerine dikkat etmek ve bu sözler ışığında her şeyi yargılayarak hareket etmek. Yani biraz beynimizi açmak. Çünkü o kadar çok ortalıkta algı var ki bazı algılarla bazı şeylerin önü kapatılıyor. Yani Türkiye'yi çok korkunç günlere götürebilecek bir iklim kanununun, yapay etin, tarımın bitirilmesinin birçok şeyle, yani sadece <clears throat> algılarımızı aynı Tanju Özcan'ın dediği gibi diyor ki niye CHP'nin diyor çok seviniyoruz CHP işte gitmedi diye İmralı'ya. Niye öbürleri için diyor hani onlar gidiyorlar diyor niye ayağa kalkmıyoruz diyor. Çok doğru. Bunların hepsi çok doğru şeyler. Algılarla beynimiz yaşasın dedirtilmeye çalışılıyor küçük şeylere. Algılarla aslında bazı şeylerin önü kapatılıyor. Çok çok dikkatli olmamız gerekiyor hepimizin ve hepimizin artık bağırmamız, haykırmamız gerekiyor bazı şeyleri sevgilerimle.